Herkese selam.
İşte benim sevgilim. Ece bu...
Mustafa, benim kuzenim. Dayımın oğlu yani.
Çiftlikte karşılaşmıştık galiba ama tanıştırmamıştım değil mi?
Arkadaşının kardeşini terapi için getirmişti de onunla ilgileniyordum.
Keremcan, memnun oldum. Ben de.
Ben Müge. Ben Alara. Tuğçe ben.
Hadi gel, içecek bir şeyler alalım.
Mira ben. Seray ben.
Boğaç ben. Mustafa'ydı değil mi? Hadi gel beraber bir şeyler içelim.
Ben yoruldum. Biraz Mustafa'nın yanına gideceğim.
Kerem, gelsene.
Kızlar, kuzenimi alabilir miyim biraz? Çok sıkıldın değil mi?
Bu senin doğum günün. Kafanı bunları takma.
Pastadan sonra dağılırız zaten. Sen git istersen, beni almaya gelirsin.
Annene söz vermeseydim öyle yapardım.
Benim için gelmedin yani.
Ece, ben zaten senin davetlin değilim ki. Öyle değil mi?
Burada olmandan memnunum ama.